Gri var, gri var.
Uyandırın, bu nasıl bir rüya? Kurumayan sulu boya gibi paranoya. Olmasa da olurmuş, atma sana ziya. Sigarayı da seni de bırakırdım rüya. Eczanede satılmalı bence yeni rakı. Tek sebebi tuttukları nöbet muhakkakı. Sesim düşer uçurumdan aşağıya bayım, hadi çay koy Don Richie yine buradayım.
Destek lazım evet.
Kafamızda kuşku oluşturdu. Direkt beni ısırdı ve bu masaya kustu. Saçmalarım saçlarımda gelip beni sustu. Kim benim düşmanım, kim senin dostun? Şarkılarım var bulduklarımdan daha fazla hayallerim. Sanki yaptığı son şarkısıyım müzisyenin. Sanki siyah beyaz filmdeki görünüyor benim. Açın artık orayı, iki kapat arayı. Hepsi götüyle istemiş gibi bu manzarayı. Gece yaşam savaşı, ölüm ekmek arası. Biraz papaz karısı, sabah simit parası. Okey olgunlaşamadım ama bir yandan kaçtım, bir yandan savaştım. Okey olgunlaşamadım ama kamburlaştım ve mecburlaştım. Yolda nefes alan zombilere selam veriyorum. Bazen beni tanıdığın için küfür ediyorum. Çünkü özelimden başka şeyle ilgilenmiyorsun. Şarkılarımı odana dinletiyorsun. Üşür ölüm bile düşün, sen de üşür. Yeah, fahişe gibi görün, filozof gibi düşün. Aklını yere düşür, böylesi daha iyi. İlaçlarla üzüntüler seni bölüştürür oğlum. Şehirleri terk edemedik ki. Vücudumda yara oldu bak gecenin izi. Annem babana benzeme diye uyattı beni, babam bana benzediyse sonra zaman dilimi. Yukarıdan düşüyorum gülerek bu yere. Söyle saplantılara bekle beklentileri. Zaman her şeyin ilacıysa
B sızdı bir tane. Yürü yürü.
Kanka bak direkt bana bak. Ne sağlamayın.
Oy.
Helal. İkisi de uzun, ikisi de. Uzun aklım gösterme. Onları sikiyim.
Arteli gelmeden önce mi? Tam arteli geldi.
Beyler büyük yok.
First blood.